Evet sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. 10. sınıfın son konusu Milli Eğitim kitabında yer aldığı için sizlere bu videoda bunu anlatmak istedim. Haftaya artık dersimiz soru çözümü şeklinde yapacağım. Bu ters yüz eğitimden dolayı soru çözümüne özenle katılmanızı rica ediyorum. Ondan sonra zaten derslerimiz olmayacak. Öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum. Ters yüz eğitimde daha önce yapıyorduk ama 1-2 haftalık bir ara verdik. Bu süreçte yine video izleyen arkadaşlar diğer arkadaşlarına da lütfen söylesinler, videoyu izlesin arkadaşlarımız da. Videoyu izleyen her arkadaştan belirttim zaten yönergede ama ben 3'er adet soru istiyorum. 3'er adet soru üzerine biz derste bu konu üzerine yine ters yüz eğitimden dolayı sohbetimizi edeceğiz. Online dersimiz bu şekilde geçecek. O yüzden videoyu izleyin, dikkatli izleyin ve üçer soruyu sisteme yüklemeyi unutmayın diyerek dersime başlamak istiyorum. Önce şunu bir yansıtayım. Daha sonra başlayalım. Evet, Osmanlı Devleti'nde günlük yaşam MEB kitabındaki konulardan bir tanesi. Bu konu üzerine birkaç yere değineceğiz. Aslında biz önceki üniteleri işlerken bunların birçoğuna değindik ama derli toplu olması neticesinde burada da bunu derli toplu hale getirmiş olalım istiyorum. Evet, öncelikle fethedilen bölgelerde toplumsal ve kültürel değişimler nelermiş, bunlara bakalım. Şimdi Osmanlı Devleti özellikle fethediği bölgelerde biliyorsunuz bir takım politikalar izliyordu. Bu politikalar özelliğinde hatırlayalım neler var. İskan politikası vardı. Bölgeye Anadolu'dan Türk nüfusu alıp yerleştiriyordu. İşte bölgedeki halkı hoşgörülü karşılamak için istimalet politikası vardı. Onların dinine, hiçbir şeyine karışmıyordu. Bundan dolayı da şunu demiştik hatırlarsanız. Yıllardır eziyet halinde yaşayan bu Balkanlardaki Müslüman olmayan unsurlar İslamiyet'e karşı daha ılımlı olacaklar ve bunlar arasında İslamiyet daha kolay yayılma ihtimali olacak. Osmanlı Devleti de bölgedeki hakimiyetini uzun süre sürdürmüş olacak dedik ki Osmanlı Devleti bir 500 yıla yakında ne yapmıştır? Bölgede hakimiyetini sürdürmüştür diyebiliriz. İster istemez biz o bölgelere Anadolu'dan Türkleri götürünce oraya giden Türkler yeni kültürle karşılaştığı gibi o bölgede yaşayan insanlarla Türklerin getirdiği kültürle karşılaşacak. Bundan dolayı da karşılıklı bir etkileşim söz konusu olacak. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Biz onlardan daha önemli kültürel bir yapıya sahip olduğumuz için bölgeye giden Türkler o bölgede yaşayan insanları daha köklü bir şekilde etkileyecek.
İşte Balkanlarda mesela hep görüyoruz, duyuyoruz. Belki gideniniz de vardır içinizde. İşte özellikle Balkanlarda Arnavut, Bosna Hersek, Kosova gibi bölgelere bakarsak bu bölgedeki İslam kültürünün etkisini biz çok fazla olduğunu görüyoruz. Bu bölgede hala günümüzde az da olsa Osmanlı Devleti'nden kalma eserlerin olduğunu net olarak görebiliyoruz. Bölgeye düşünün, iskan politikasında yine konuşmuştuk. Anadolu'dan Türkleri götürüp yerleştiğinde işte bu bölgede bizim Türkler de artık kendine göre imar faaliyetleri yapacaklar. İşte nedir bunlar? İşte adamlar cami yapacak, kendilerine ait mahalleler, şehirler kurmaya başlayacak, külliyeler yapacak. Bunların hepsi Türkçe isimlerle olacak. Bunu unutmayın. İşte bu şehir merkezleri kurulduktan sonra işte cami, mescit, tekke, zaviye, türbe gibi dini mekanlar, han, bedesten, kervansaray ve çarşı gibi ticari mekanlar, imaret, hamam, köprü, su kemeri, çeşme ve saat kulesi gibi sosyal mekanlar, mektep, medrese, kütüphane gibi eğitimsel alandaki mekanlar, kale, hisar, kule, ocak, burç ve tabyalar gibi de askeri yapılar inşa edecek Türkler o bölgede ve o bölgedeki Türk şehir dokusu da artık bölgede etkin bir hale gelmiş olacaktır. Bunu unutmayın. Az önce söyledim mesela yine o Kosova'dan falan bahsettik. Bunlar içerisine Yunanistan, Bulgaristan gibi bölgeleri de ekleyebiliriz. İnternetten de bakabilirsiniz. Mesela o bölgelere bakarsanız bölgedeki ev yapılarının şekilleri günümüzdeki işte Bursa'daki, Edirne'deki, İznik bölgesindeki, Manisa bölgesindeki evlerin yapısına, sokak özelliklerine şehirsel olarak, mekansal olarak benzeme durumları çok fazla oluyor. Çünkü hem bu bölgeler Anadolu'daki saydığım bölgeler işte Bursa, Edirne, İznik, Manisa, Amasya gibi bölgeler Osmanlı Devleti'nin önemli merkezleri. Diğerleri de Osmanlı'nın Balkanlardaki önemli merkezleri. O yüzden tabii ki Türk şehirlerinin de o Balkanlardaki Yunanistan, Bulgaristan gibi bölgelerde yerleşmiş olması iskan politikasından dolayı ister istemez benzeyen özellikler söz konusu olacaktır. Bunu unutmayın. Mesela bakın Bosna'da bir yerden görüntü Milli Eğitim kitabında da var. Camilerin işte yer aldığı, yine bakın onların kendilerine ait dini kiliselerinin yer aldığı birçok mekan birlikte ne yapmış? Beraber etkinliğini sürdürmüştür. Yapılara bakarsanız evlerin yapısı mesela bizim yapılara da çok benziyor. Ya bina yapısı diye düşünmeyin, gecekondu mantığındaki yapılara da çok benziyor diyebiliriz. Yani bu Orta Asya kültürü, Anadolu kültürünü biz Balkan'a taşıdık diyoruz. İşte bölgede Türkçe isimler kullanılması, bunlardan bahsettim zaten. Tekrar burada bahsetmeye gerek yok. Sadece bunlar değil, hatırlayın yine konuşmuştuk iskan politikasında. Bölgeye giden nedir? Aşıklar, dervişler. Bölgede aşık edebiyatının işte dervişlerin tekkelerle birlikte divan edebiyatı gibi edebiyat alanındaki sanatsal faaliyetlerinde nedir? Gelişmesinde önemli etkilere sahiptir. Yani biz sadece bölgeye gidip yerleşmedik. Bölgenin kalkınması, bölgedeki kültürel faaliyetlerin gelişmesi açısından da önemli çalışmalar yapmış olmaktayız. Bunu unutmayın. Zaten bakın bunları yapmasaydı Osmanlı Devleti, yani bölgeyi tamamen kendine ait olarak görmeseydi, o kadar uzun süre 500-600 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Yani 1300'de hadi 1350'de kurulduğunu düşünelim orada Türk hakimiyetinin Orhan Bey döneminden sonra başladığını varsaysak. İşte 1878'lere hatta bazı bölgelerde 1913'lere 14'lere kadar da nedir? Balkan Savaşları'na kadar Osmanlı etkinliği sürmüş. Ortalama 1350'den 1914'e kadar 550 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. O kadar yıl bir bölgede kalmak her baba yiğidin harcı değil. Bunu unutmayın. Yani demek ki gerçekten Osmanlı Devleti bölgede etkili politikalar yürütmüş. Bu politikalar sayesinde de bölgede uzun süre hakimiyetini korumuştur diyoruz. Gelelim bir diğer başlığımıza. Yine yani devam ediyor aslında konu. Fethedilen bölgelerde toplumsal ve kültürel değişimler konusu. Yine devam ediyoruz. Birkaç bir şeyden daha bahsediyor. Yani çok uzatmak istemiyorum açıkçası burayı ama işte Türk İslam kültürünün bölgedeki yayılmasından önemli gelişmeler de beraberinde getirdi. İşte giyim, kuşam, eğlence, yemek yeme gibi durumların değişmesi bakın tek taraflı bir değişiklik değildir. Yani biz onları nasıl etkiliyorsak onların da bizi etkilediğini unutmayın. İşte örneğin Selanik, Belgrad, Sofya gibi şehirler birçok kadın çarşaf giyiyormuş bu bölgelerde. Birçok kişi de kilisede kadın ve erkekler ayıran tahta parmaklıklar varmış. Yani bakın kilisede normalde böyle bir özellik olmazken yani bizim camilerimizde bu özelliğin olması onlara da zamanla ne yapmış? Aktarılmış. İşte onların çarşaf giymesi de yine kadınlarının bizden öğrendikleri, bizden gördükleri, bizden örnek aldıkları önemli boyutlardır. Sonuçta şunu unutmayın. Yani bu nedir? Körle yatan şaşı kalkar bir mantığı var ya aslında. Atalarımız söylemiş. O mantıkta yani bir insan başkasına bakarak zamanla kendisini geliştirebilir, kötü yönde de bu etkileyebilir. Tamamen karşı taraftakinin durumuyla alakalı, kendinle alakalı bir şey. Karşılıklı bir etkileşim. Yani yeni tanıştığın bir insan sana bir şeyler katarken sen de ona bir şeyler katıyorsun, öyle düşün. İşte devlet oraya gitmiş, gittiği yerdekilere bir şeyler anlatacak bizim Türkler. Orada yaşayan Hristiyanlar onlara bir şeyler anlatacak. İster istemez karşılıklı bir etkileşim kaçınılmaz olacak, bunu unutmayın. Gelelim diğer başlığımıza, şehir ve mahallelerde çok kültürlü sosyal hayat. Çok kültürlü sosyal hayattan kasıt şu, biliyorsunuz daha önce ünitenin başlarında aslında bahsettik. Bu millet olma sisteminde falan bahsetmiştik. Yani şehir ve mahallelerde Osmanlı Devleti bir imparatorluk olduğu için iç içe yaşıyorlar. Yani gayrimüslimi Müslümanı birlikte yaşıyor bu mahallelerde. İşte şehirlerde gayrimüslimler bazen bir mahallede ekstra toplanmış olurken devlet bunları ayırırken bazen de Müslüman mahallelere ne yapmıştır? Dağıtılmıştır. Yani bir arada olup isyan çıkarmasın mantığına da dağıtma daha mantıklı hale gelmiş. Hem bir de düşünün, şimdi bunları dağıttığınız zaman Müslümanlar daha çok olacak o bölgede. Onları etkileşim içerisine dahil edip onların milli benliklerini kaybettirip zamanla belki Belki büyükleri olmasa da yeni doğan çocukları, küçük yaştakileri ne yapabilirsin? Düz mantıkta asimile edebilirsin aslında. Yani bu da geri plandaki bir seçenektir tabii ki. Ama en önemli seçenek birlik olup isyan etmesinler diyedir bu ayrı ayrı dağıtmalarının sebebi. Ya bu mahallelerde birlikte yaşandığı için de işte ne olacak? Birbirinden etkilenme söz konusu olacak. Biz de buna çok kültürlü sosyal hayat diyoruz. İşte şehir ve mahallelerde Müslüman nüfus hakim olmasına rağmen bakın Türkler yani Müslümanlar hakim. Ama biz her zaman ne yapıyoruz? Onlara dinlerinde, inançlarında, örf ve adetlerinde, kılık kıyafetlerinde hiçbir şekilde karışmıyoruz. Baskı yapmıyoruz. Ya dönemsel olarak baskılar olur. O insanların yaşadığı ortamla alakalı, insanların onlara bakışlarıyla alakalı. Günümüzde bile oluyor. O yüzden Müslümanın Müslümana bile etkisi olurken Müslümanın gayrimüslime etkisinin olmaması söz konusu değil ama devlet bunu öyle bir uygulamış ki en az seviyeye düşürmüştür diyebiliyoruz. Aynı mahallede biz hep biliriz caminin, kilisenin, havranın yani Yahudilerin ibadet merkezlerinin aynı dip dibe olması. İşte ben camiye giderken başkasının havraya, başkasının kiliseye gitmesi hiç kimse tarafından hoşnutsuzluk bir şekilde karşılanmamış. Herkes istediği gibi ibadetini, dinini rahatça yaşamıştır diyebiliyoruz. Osmanlı Devleti'nde yani şehirlerde özellikle başkent İstanbul, bunların diğer başkentlerde de Bursa, Edirne gibi bölgeler, yine İznik gibi bölgeler, işte Balkanlarda Selanik gibi bölgeler genelde kalabalık nüfusa sahipti. Bunun sebebi ekonomik olarak bu bölgeler diğer bölgelerden daha iyi. Nedir? Ticareti daha rahat yapabiliyorsun. Ticareti rahat yaptığın için de insanların bu bölgeye göç etmesi kaçınılmaz bir sonuç oluyor. Biz biliyoruz zaten Osmanlı şehirlerinde insanlar genellikle zaten şehirde yaşıyorsa ticaret, esnaflık ve zanaatla uğraşıyordu. İş hayatı da yani günümüzde mesela bu şekilde değil ama eskiden dedeleriniz, nineleriniz varsa onlar çok iyi bilir. Sabah namazıyla başlar, akşam ezanıyla eve dönerlerdi. İşte mesela ben hatırlıyorum ninelerden, dedelerden. Nedir? Bundan belki 40-50 yıl öncesinde şu şekilde oluyordu. Sabah namazında kalkıp tarlaya gidiyorlardı. Tarlada çalışıp akşam ezanına kadar tarlada bulunurlardı. Ya da malı varsa onunla ilgilenirdi. Akşam ezanında eve dönerlerdi. Zaten eskiden bilirsiniz televizyonun falan bu kadar etkin olmadığı bu dönemde de 9-9.30'da köylerde hayatlar biter. Herkes yatmış olurdu açıkçası. Yani Osmanlı kültürü o bizim bu 30-40 yıl ya da 50 yıllık sürece aslında köylerdeki sürece benzeyen özellikle burada bahsettiğimiz. Bakın işte şehir ve mahallede çok kültürlü. Yani insanlar birlikte işte sağ taraftakine bakarsanız Osmanlı vatandaşı, ne bileyim işte Hristiyanı, Yahudisi hepsi iç içe yaşıyor. İşte kahvehanelerde ya da mahallenin bazı bölgelerinde erkeklerin oturup sohbet etmesi de yine şehirlerdeki kültürel hayatı bize gösteriyor. Osmanlı'da giyim diye bir başlığımız var. Yani resimlerde görüyoruz. İşte bu giyim özellikle Osmanlı Devleti giyime çok önem veriyor. Niye önem veriyor? Hani bu yekürkün meselesi var ya. O yüzden giyim Osmanlı Devleti'nde önemli olmuş. Halkın giyim ve kuşamına önem verilir. İşte bunun sebebi rütbeye, statüye, mesleğe ve dini inanca göre farklı kıyafetlerin giyilmesi. Devlet bazı zamanlarda bununla ilgili fermanlar bile vermiştir. Yani sana biri baktığı zaman senin hangi dine mensup olduğunu, hangi mesleğe, hangi rütbeye mensup olduğunu, sahip olduğunu bilmek zorunda. Yoksa ben ne bileyim normal bir adam gibi duruyor dersin. O yüzden Osmanlı Devleti buna çok önem vermiştir. Erkek kıyafetlerinde biz genelde şalvarı, gömlek, entari, dolama, kaftan, kürk ve başlıktan oluşur diyoruz. Kadın erkek kıyafetlerinde çok farklı değişiklikler yok ama burada kadınların özellikle giydiklerine bakarsak yine şalvar, gömlek, entari, dolama, hırka, kaftan, gömlek, kürk, dışarıda giydikleri ferace günümüzde de var mesela, yine peçe yüzlerini kapatmaları için önemli kadın giysileri arasında yer alıyor. İşte yine Osmanlı toplumunda bakın Müslümanlar genelde sarı, ulema dediğimiz mavi ayakkabı giyerken askerlerin bazıları ise kırmızı renk çizme giyerdi. Yani kırmızı renk çizme askerlere ait. Sarı renk çizme giyiyorsa demek ki bu nedir? İşte Müslümanlar sarı ya da mavi mantığında ayakkabı ulema kısmına ait olduğunu gösteriyor. Bunları görünce sen hangi dine mensup, hangi işe mensup, hangi görevi yapıyor aslında kolayca ayırt edebiliyorsun. Ona göre de senin onlara saygı neticesinde bulunma durumunda artmış oluyor. Bunun haricinde işte ne var? Erkeklerin sosyal, ekonomik, kültürel, mesleki ya da dini statüleri aslında bu yukarıda bahsettiğimiz şeyleri belirleyen bir de başlıkları var. Dikkat ederseniz resimlere başlıklar farklı. Kimisi işte bezli dolama gibi işte mesela farklı farklı şapkalardan, sarıklardan bahsediyor. Erkeklerde özellikle. Yani şekilleri farklı, ulemanınki farklı, normal vatandaşınki farklı. İşte devlet adamı dediğimiz ne bileyim sadrazamınki farklı gibi farklı farklı şapkalardan biz bahsedebiliyoruz. Kavuklarda bahsedebiliyoruz. Yani siz de etrafa görüyorsunuz. Hatta şunu söyleyeyim. Mezarlarda da eski Osmanlı mezarlarına da bakarsak aslında mezarların başında bulunan kavukların şekilleri o kişinin hangi görevi yaptığını Osmanlı Devleti zamanında bize net olarak anlatan özelliklerden de bir tanesi oluyor. Bunu da unutmayalım. Osmanlı Devleti'ndeki şenlikler yani çok geniş bir şekilde almadım. Burada işte şenliklerin yapıldığı havalar işte nedir? Padişahın sefere çıkması, işte seferden zaferle dönmesi ya da yeni bir padişahın tahta çıkma olayları, işte yabancı elçilerin karşılanması. Çünkü devlet olarak o elçiye ne kadar büyük bir devlet olduğunu gösterme mantığında dini bayramlar, biraz sonra mesela Ramazan'dan bahsedeceğiz. Padişah kızlarının veya kız kardeşlerinin nişanları, düğünleri, ki bunlar içerisinde belki de en önemlileri şehzadelerin sünnet düğünleri. Biz surname adını veriyoruz aslında bunlara. Surname defterlerine, kitaplarına da kayıt edilir, yazılır.
Şehzadelerin sünnet düğünleri belki de bu durum içerisinde en çok şenlikli geçen etkinliklerden bir tanesidir. En görkemlileri diyebiliriz sünnet törenlerine. Şehzadelerin erkek olma neticesindeki ilk adımları olduğu için bayağı eğlenceli, bayağı ciddiye alınan törenler. Bazılarında 40 gün 40 gece dediğimiz sünnet törenleri bile gerçekleştirilmiştir Osmanlı'da. Osmanlı Devleti'nde Ramazan deyip daha da uzatmayıp dersi de artık bitirmiş olacağım. Ya Ramazan önemli. Osmanlı Devleti'nde oruç ayı ve Ramazan bayramı dediğimiz 11 ayın sultanı diye adlandırılan bu Ramazan bayramı ya da Ramazan oruç dönemi bayağı hareketli geçer. Aslında günümüzde de bunların birçoğu hala Ramazan ayında yapılıyor. Nedir? Ramazan'ın gelişi büyük bir heyecanla, coşkuyla karşılanır. Bu dönemde hem padişah hem de diğerleri bu yapılacak eğlencelerden, bu heyecandan hiçbiri mahrum kalmak istemezdi. Hazırlıklar yapılırdı diyoruz. Günümüzde yapılan hazırlıklar işte alışverişin yapılması, ne bileyim işte camilerde temizliklerin yapılması, işte mesai saatlerinin değiştirilmesi, okulların tatil edilmesi mesela Osmanlı Devleti'nde vardı Ramazan ayında. Osmanlı Devleti'nde mektep ve medreseler tatil edilirdi. Ramazan boyunca kimse okula gitmezmiş. Sizin için bayağı iyi bir şey oluyor bu. <laughs> Günümüzde de mesela mesai saatleri yine Ramazan'da değişiyor. Sabah farklı zamanda başlayıp akşam farklı zamanda bitme durumları var. İşte Ramazan ayı içerisinde toplumsal dayanışmada günümüzde de hala vardır. Bayağı etkili. İnsanların birbirine yaklaşım biraz daha ılımlı olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz, o ayrı. Misal güzel bir not olduğu için aldım buraya. Günümüzde de Ramazan ayı değil ama haberleri izliyorsanız bir Robin Hood dediğimiz adam var. Defterleri falan alıp borçları ödüyor. Yani onun gibi bir mantık aslında. Buradan esinlenilmiş bir mantıktır onu yapan kimse. İşte mesela esnaf dükkanlarına girerdi zengin, varlıklı kişiler. Zimem dediğimiz borç defterlerini isterlerdi. O borç defterini alır, tesadüf açardı birkaç sayfayı. Derdi ki tamam şu borcu sil, bu borcu sil, şunu sil, bunu sil derdi. Yani Allah kabul etsin deyip çıkıp giderdi. Yardımını bu şekilde yapmış olurdu ama ne borcu kim ödedi ne de borç kimin borcu ödendi o bilmez. Borcu ödendiğini de ben ödedim mesela senin borcunu, sen de beni bilmezsin mantığında. Sadece hayır için yapılmış, Allah için yapılmış çalışmalar olduğunu biz görüyoruz Ramazan ayında. Güzel çalışmalar oluyor. Yani Osmanlı Devleti'nde yapılan birçok çalışmanın günümüzde aslında biz etkinliğini görüyoruz ama günümüzde biraz daha basit mantıkta yapılıyor diyebiliriz. Artık eskisi kadar da bu durumların değeri ve etkinliği kalmadı diyebiliyorum. O yüzden biraz daha dikkat etmek gerekir açıkçası Osmanlı'dan esinlenerek. Sonuçta bizden kaç yüzyıl öncesinde yaşamış bir devlet bunları yapıyorsa şu an elimizdeki teknolojiyle, bilgi birikimiyle biz neler yapamayız diye düşünüyorum. Evet gençler, dersimiz burada bitirelim. Tekrar hatırlatayım. Üçer soru istiyorum sizden. Lütfen videoyu dikkatlice izledikten sonra üçer soruyu hazırlayıp sistemden bana gönderiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.